Bir, iki, üç. Şaka mı bu? Bu olmadı ya. Bu, bu dudak ne ya böyle? Hepinize merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Merve ben. Bu videoda sizlerle rastgele genetik challenge yapacağız. Ben ne zamandır bu challenge'ı yapmak istiyordum ama serilerden bir türlü fırsat bulamamıştım. Şimdi hazır dedim, serilere final veriyoruz, sezon finalleri veriyoruz. O yüzden hemen yapayım dedim. Hadi hiç vakit kaybetmeyelim. Hemen videoya geçelim. Benim bildiğim kadarıyla bir kadın bir erkek yapıp sonra onların genlerinden bir çocuk yapacağız ve üç kere de zarlayacağım ben her şeyini. O yüzden şimdi karşıma bu sim çıktı ve değiştirmedim. Nasıl olsa her şeyini değiştireceğiz diye. Her şeyini çıkarayım. Çok her şeyi dedim. Evet, başlayalım bakalım. Hadi bakalım ne gelecek. Önce yüzünden, ten renginden başlayacağım. Zarlıyorum. Hazır mısınız? Bir, iki, üç. Ah! Sonradan <laughs> değişti. Bir önceki gelseydi iyi olurdu ama neyse, tamam. Bu da iyi. Sonra kaşlarına geleyim. Bir, iki, bu kaş güzeldi. Değiştiremedim mi? Üç. Ah, bilmiyorum. <laughs> Şu an bilmiyorum gerçekten. Gözlere geçiyorum. Lütfen güzel bir şey gelsin. Bir, iki, üç. Bence güzel oldu. Tamam, şimdi geldim burnuna. Bir, iki, üç. Ee, biraz kemerli ama neyse, yine de çok kötü durmuyor. Yanaklarına bakacağım. Bir, iki. Ah, güzeldi o yanak. Hmm. Peki. Ya ilki çok güzeldi. Niye ilki olmadı? Dudaklarına gelelim. Bir, iki, üç. Şaka mı bu? Bu olmadı ya. Bu, bu dudak ne ya böyle? Ee, kulaktan biraz korkuyorum. Bir, iki. Ya kesin büyük. <laughs> Ya kesin büyük gelecek. Aa. Aa, şu an güzel oldu. Bence güzel gidiyor. Sadece dudakları biraz bozdu olayı. Tamam, kafa şekline bakıyorum. iki, üç.
Çene. Bir, iki, üç. Yani ya yine ilk zarda çok güzel şeyler çıkıyor. Sonra birazcık gidiyor sanki. Başka burada zarlayacağımız bir şey kalmadı herhalde. Bakayım bir. Skin Details'te zaten tamam. Zar mar yok. Ha, dişleri var. Evet. Dişlere gelelim. Bir, iki, ay, üç. Yani birazcık kırmış galiba dişlerini. Başka yaralara yapmayacağım çünkü zaten her halükarda yara geliyor. O yüzden onları yapmayacağım. Tamam. Evet, kafa şeklimiz bu şekildeydi. Şimdi saçlarını bir zarlayalım. Bir. Saçlar bence çok değiştirecek. İki. Yapma. Ya bu ne? Tüh. Ya hep bu yüz bebekte de hep çocuklara bu saç geliyordu. Sinir oluyordum. Bak yine sinir olduğum bir saç geldi. Üzüldüm şu an. Şapka takalım mı? Bir, iki, üç. <laughs> Bir şey söyleyeceğim. Bence böyle daha iyi oldu saçı. <laughs> Aksesuarlarda zar yok. Make-up'ta zar yok. Tamam. Başka bir şey kalmadı galiba. Kıyafet, e, vücut tipine geliyorum. Geçiyorum. Vücut tipini halledelim. Hadi bakalım. Bir. Bu ne ya? İki. Üç. Aa, çok iyi çıktı. Ama biraz böyle, e, feminenliği biraz gidiyor gibi sanki. Neyse. Üstüne geçelim. Yani kıyafetlerine geçelim. Ay. Bir. İki. Üç. Bir custom content geldi ama güzel. Güzel bence. Bir. İki. Üç. <laughs> Değişik. Bu da güzel. Yani değişik bir tarzı oldu. Bunda zarlanacak bir şey yok. Ayakkabıları zarlayalım. Bir. İki. Üç. Gerçekten değişik bir tarz oldu. Evet. Sen yani daha farklı bir tip bekliyordum ama beklediğimden daha iyi geldi. Şunu bir zarlayalım. Bir, iki ve üç.
Creative, Genius ve Green Fiend. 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 Doğru okuyabildim mi bilmiyorum. Aspiration'ını ben seçeceğim. Ah! Seçemedim. Evet, ne seçmişim? Renaissance Sim. Tamam. Zaten bence iyi oldu. Şimdi erkeğe geçelim. Aa, ismini zarlamadık. Dur, senin hemen ismini de zarlayalım. bir, iki, üç. Kali, Kali, Kaliye, Kali, iki, üç, Rock. Oldu. Şimdi geldik sana. Bu ne? Neyse, zaten her şeyini çıkarıyorum şu an senin. Kaş, pembe kaş. Evet, hazır mıyız? Başlıyoruz. bir, iki, yüzde biraz kasıyor. Niyeyse. üç. Yani çok anlam veremediğim bir yüz oldu. Neyse, devam edelim. Kaşlarından devam edelim. bir. Lütfen pembe olmasın ama kaşları. Hah, değiş. iki. Bence bir ön, yani ilk yaptığımız kaş güzeldi. Bak yine pembeye dönüyor. <gasps> Ay. Ay ne pembe oldu ya kaşı. Göze geliyorum. Beni hayal kırıklığına uğratma. Bir. iki. Bak. Üç. Şaka gibi ya. İlki çok güzeldi. Neyse, burnuna geliyorum şu an. Bir. Bak. Bakayım. Önden güzel duruyor da yandan. Eh. İki. Üç. Bu. Peki. Bir şey diyemiyorum artık. Yanaklara bakalım. İki. Üç. Çene. İki. Üç. Ya bu ne be? Ağza geliyorum. İki. Üç. Ah, neyse kurtardık. Ağızda. <laughs> Yani bunun dudakları da ince olsaydı muhtemelen çocuk dudaksız falan çıkacaktı herhalde. Geldik kulaklara. Bir. İki. <laughs> Yırttık mı? Üç. <laughs> Yırttık. Tamam. Şimdi saça geleceğiz, pardon. Şapkadan önce. Pembe saç olma. Tamam. Bir. İki.
Abi bu ne ya? Ya bu ne oldun sen? Şu an ne oldun acaba? Neyse. Bunun şapkasını oylamayacağım. Yani zarlamayacağım. Ee, bir, biri şapkalı oldu, biri şapkasız olsun bence. Ee, şimdi bir vücut şekline bakalım. iki. <laughs> Tamam. Pekala. Geldik kıyafetine. bir, iki, üç. İyi. Sanırım ya sadece bir tane kıyafetini zarlamamız yetiyor değil mi? Yani işte ben şu an everyday kıyafetini zarladım ama tek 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 bütün hepsini zarlamayacağız herhalde. Formal, atletik. iki, üç. Hmm. Tamam. Ayakkabılarını zarlayalım. iki, üç. Değişik bir tip oldun sen de. Senin traitlerini şimdi bakın. Traitlerine bakalım. iki. Biraz beklememiz gerekiyor galiba. Hemen değiştirmiyor. Cheerful, Dance Machine. Bol bol dans edersin artık. Good. Tamam, şimdi Aspiration'ı seçelim. Ne çıktın? Leader of the Pack. Peki. Tamam, şimdi aa, ismini zarlamadık. bir, iki, üç. Brock. Öbürünün de soyadı Brock değil miydi ya? Allah Allah. <laughs> Şansa bak. iki, üç. Eli. Tamam, şimdi annemiz böyleydi. Tekrar gösteriyorum. Babamız böyle. Bakalım ne çıkacak. Hadi bakalım. Şimdi zarlayacağım. Tuh be, o kız da güzel çıkmış da. Bir, iki, üç. Hadi. Böyle mi oldun? Ne oldun ya? Ben çöktüm şu an. Çöktüm. Ne yapacağız seni? Evet arkadaşlar. Seni de bir princess. Üç kere de şunu zarlayalım. İki ve üç. Good ve Art Lover çıktı. Aspiration'ı da seçiyorum.
Freelance botanist. Peki. Evet, böyle bir şey çıktı. İkisinin geninden. Düzeltiyor muyduk onu hatırlamıyorum. Simi düzeltiyor muyduk? Düzeltelim. Hemen hızlı hızlı düzeltelim. Ya bu saçlar lütfen ya. Ama rengini falan değiştirmeyeceğiz herhalde. Ay ben unutmuşum. Niye öyle oldu? Bir tane skin detail ekleyeyim bari. Evet, prensesi biraz düzelttim. <laughs> Yeni prensesimiz bu şekilde. Umarım siz de beğenmişsinizdir. Bence daha iyi oldu. Kaşlarıyla hiç oynamadım. Ve sadece gözleriyle çok oynadım. Yani siz de zaten göreceksiniz. Gözlerinin şeklini değiştirmek gerçekten çok zor oldu. Ee, saçlarının rengini de değiştirmedim. Mavi kaldı. Ee, ama şu an bence biraz tipiyle oynadım. Vücut tipiyle oynadım. Bence gayet güzel oldu. Baksanıza çok sevimli oldu hatta. Şu an beğendim. Yani o kızdan bu hale nasıl geldi diye düşünüyorum. <laughs> Umarım siz de beğenmişsinizdir. Umarım bu challenge hoşunuza gitmiştir. Böyle challenge'lar görmek istiyorsanız kanalımda yorumlarda belirtebilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Sonraki challenge'larda, videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.